Adam karısının yemeğinden bir lokma aldı ve dondu kaldı. Garip bir şey hissetti. Karısıyla mutlu bir şekilde yemek yediler ama oğulları Peter kasesine dokunmamıştı. Bugünkü yemeğin ilaç gibi garip bir kokusu vardı. Peter'ın dün depoda fare zehrine dokunduğunu hatırladı. Bir şeylerin yanlış gittiğini hissetti ve hızla ayağa kalktı. Peter'a sorular sormaya başladı. Peter her şeyi itiraf etti. Baba korktu ve karısına bir ambulans çağırmasını söyledi. Ama Peter zaten kesmişti. Telefon attı. Kadın bir şey anlamadan önce adam karnında keskin bir acı hissetti. Kadın ne yapacağını bilemiyordu. Aniden adam masanın üstüne yığıldı ve kara kan kustu. Bir dakika içinde öldü. Kadın korktu, bir bıçak aldı ve doğru koştu. Peter. Ama onu yakalamadan önce zehir onu zayıflattı. Peter annesini merdivenlerden aşağı tekmeledi. Bıçak kalbine saplandı ve o da öldü. Peter tüm bunları sadece depo anahtarını almak için yaptı. Odasının duvarında bir delik görmüştü ve ailesinin gerçek kız kardeşini depoya kilitlediğini öğrendi. O hiç görmemişti. Peter dükkandaki büyük saati duvardan çıkardı ve arkasında küçük bir gizli kapı buldu. Kız kardeşi o duvarın içinde kilitliydi. Hemen kapının kilidini açtı ve açar açmaz içeriden korkutucu bir kahkaha geldi. Peter dehşete kapıldı ve kapıyı sıkıca kilitleyerek odasına geri kaçtı. Ama kız kardeşi şimdi korkunç bir yaratık olmuştu ve onu takip etmeye başladı. Aynı zamanda Cadılar Bayramı maskeleri takan bazı çocuklar şeker istemek için Peter'ın evine geldiler. Kapıya vurdular. Bir tanesi, Lottie adlı çocuklar her zaman Peter'le dalga geçerdi. Dört çocuk kapıya ulaştığında kapı kendiliğinden açıldı. Sanki onları içeri davet ediyordu. Çocuklar düşünmeden içeri girdi ve evdeki eşyaları kırmaya başladılar. Çok geçmeden orada başka birinin olduğunu hissettiler. İlerledikçe korkunç olaylar yaşanmaya başladı. Kız kardeş ilk çocuğu öldürdü. Sonra diğer çocuklar da tek tek öldürüldü. Peter artık büyük bir hata yaptığını anladı. Kız kardeşi çaresiz bir kız değildi. O şiddet yanlısı ve ölümcül bir yaratıktı. O andan itibaren Peter'ın kalbindeki son damla kardeş sevgisi de yok oldu.